Sivas kış hazır mı?
Hazır, ne olacak, hazır olmayacak ne var?
Ne yaptın? Şey, kaç batman patates aldın, soğan?
Daha almadım, gelecek.
Nereden gelecek?
Köyden.
Ha, kaç batman?
Beş batman.
Yeter mi?
Yeter bana, ben tek kişiyim.
Yeter canım, beş batman.
Fazla bile.
Dal turşusu yaptınız mı?
Yaptık.
Nasıl yaptınız?
Nasıl yaptık? Haşladık, seçtik, vurduk, koyduk bodruma duruyor. <laughs> Öyle.
Matrisler yandı mı?
He? Ocakları yaktık tabii.
Yaktınız mı?
Yaktık.
Eskiden
Ben altın tabakta vurdum.
altın tabakta mı vurdunuz?
Hı.
Nasıl vurdunuz? Bir, bilmeyenler için bir anlatır mısın?
Bahçeli evde orada. İşte seçtik, yıkadık. Suyu kaynattık, doldurduk içine, haşladık. Soğuk suyun içine attık. Tekrar soğuk tuzladık, tozakladık sofra tahtasının üstünde. Ondan sonra üstünü kapattık. Sarımsağını, biberini soyduk, karıştırdık. Güzelce koyduk. Bekliyor bakalım ekşiyecek.
Ha, ekşimesini bekliyorsun yani.
Tabii ekşiyecek.
Ne zaman yemeğe geleceğiz?
İstediğiniz zaman gelin, benimki yaklaştı.
Ha, seninki yaklaştı.
Ekşi, ekşiyebilir, hazır benimki ekşi.
Hazır yani. <laughs>
Ay canım benim.
Başka anlatmak istediğim bir şey var mı?
Yok, canınızın sağlığı.
Kışa hazır mısın peki?
Hazırız çok şükür. Allah sağlık versin. Etrafımıza iyilik sağlık versin.
Amin amin. Sivaslılar derin dondurucuya ne atıyor?
Oo, her şeyi atıyor.
Ne atıyor? Aklınıza ilk gelen ne mesela?
Sulu köfte yapıyor, mantı yapıyor, hingel yapıyor. Oradan sonra her şeyi koyuyor yani.
Bunlar hep kış.
Fasulye koyuyor kışlık.
Hepsi kışlık değil mi bunlar?
Evet, he, kışlık hep dolduruyor.
Mam patates aldınız. Patates mi desem acaba?
Patates, evet. Ee, ben yurt dışında yaşıyorum.
Aa. Peki yurt dışında alıyorsunuz mu patates falan?
Alıyoruz zaten. Al.
Kaç batman? Orada da mı batmanlı oluyor?
E, orada kilonun eksili. Haft- Günlük şey çarşıda olduğun için günlük alıyorsun.
Yani Sivas geleneklerini yurt dışında yaşatıyor musunuz diyeyim.
Yaşatıyoruz, evet.
Dal turşusu gidiyor mu oraya?
Gidiyor.
Nerede yaşıyorsunuz?
Viyana'da.
Viyana'da. Viyana'dakiler dal turşusunu biliyor mu?
Biliyorlar.
Sizin sayenizde mi?
Tabii Türklerin sayesinde.
Şimdi dal turşusu almadınız.
Dal turşusu ekmediydik. O da bitmi yoktur. Almadım da yani. Biber vurdum, lahana vurdum, domates vurdum. Hazırladık işte, bulgurumuzu aldık, işte onlar.
Bu kadar mı?
Hazırlık he.
Kaç batman patates aldınız?
Almadık daha, gelecek patatesimiz.
Daha ne zaman gelecek?
Sökülmemiş daha, kardeşimden alacağım.
He. Ne kadarmış fiyatı?
Bilmiyorum ki, sormadım.
Soğan?
Bir torba aldık soğan.
Torba mı aldınız?
He.
Bu sene kış nasıl geçecek sizce?
Vallahi bilmiyorum ki yavrum. Kimi diyor ağır geçecek, kimi diyor kolay geçecek, bilmiyor.
Ne yapıldı mı?
Hayırlısı.
Yapıldı abla.
Kaç batman patates aldınız?
Valla biz kendimiz üretiyoruz. Nereden baksan bak aşağı yukarı yirmi batman patatesi bırakıyoruz eve.
yirmi batman patates.
Ha yani aşağı yani yüz altmış kilodan aşağı patates bırakmıyoruz.
Nasıl patates fiyatları bu sene?
Çok güzel patates şeyleri. Yani hesaplı da şimdilik.
Dal turşusu yaptınız mı?
Yok, onu yapmıyoruz. Köyde yetiştiriyoruz zaten, biz köyde duruyoruz. Köyde yetiştiriyoruz her şeyi.
O zaman köyde duruyorsan şöyle sorayım sana. Pezük yani dal turşusu eskiden mantislerde yakılıyormuş. Şimdi mantisler yanıyor mu?
Yapıyorlar onu, kazanlarda haşlayıp yapıyorlar.
Nasıl yapılıyor? Bana onun bir yapılışını anlatsın abi.
Onu mesela diyelim şeyler sana. Onu peziyor, ayıtlarlar, söker terzesini ayıtlarlar, oradan sıcak suda haşlarlar. Tam normal şeyine geldiği zaman soğuk suyla haşlar, tuzlarlar. Sarımsağını, acı biberini, pul biberi diyelim buna. Onunla beraber yapar, bir de onlara kollar, o kendi ol, ol, oldu mu ondan sonra yemeye başlarlar.
Kaç batman patates aldınız?
Ben dört torba aldım. kırk seksen yüz yirmi kilo.
yüz yirmi kilo.
Evet.
Dal turşusu yaptınız mı?
Yaptık.
Bu sene sizce Sivas'ta kış nasıl geçecek?
Vallahi orasını bilmiyorum. Geçen sene iyiydi. Bu sene bilmiyorum. Belki bu sene yaz sıcak gitti, daha fazla gitti. Ağır olabilir kış. Ama kar yağmaz ama soğuk olur.
Şağır mı olur? Öyle mi düşünüyorsunuz? Siz eski topraksınız, bilirsiniz.
Öyle düşünüyorum. Eski evet.
Kışlık hazırlıklar yapıldı mı?
Yok, ben burada değilim ki. Burada kalmıyorum ki.
Kaç batman patates aldınız?
Ben yurt dışında kalıyorum.
Aa, burada kalmıyorsunuz.
Oraya vardım yapacağım hazırlıkları.
Orada <laughs> Sivas hazırlıklarını yapıyor musunuz?
E tabii gereken de yapıyor canım tabii ki.
Neler yapıyorsunuz? Orada da batman patates var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok, bilmiyorum ben orayı, patatesini patatesini. Tamam, yeter mi bu kadar?
Özlüyorsunuz mu? Sivas'ı özlüyorsunuz mu?
Tabii canım, özlemek mi Allah'la vatanımız ya. Yok.
Yapmadınız mı?
Neden?
Kış hazırlıkları yapıldı mı?
Diyelim ki yapıldı.
Kaç batman patates aldınız ya da soğan?
Yemiyorum, şeker hastasıyım abla.
Patates soğan yok mu?
Yo yo ben yemem.
Nasıl Sivaslısınız canım?
Ya nasıl yiyeyim, şeker hastasıyım patates.
Siz efendim?
Turşu yapıldı. E, derin dondurucu için bir şeyler yapıldı. E, erişteler yapıldı. Öyle.
Eskiden Sivaslılar patatesi, soğanı batmanla alırlarmış yani, biliyorsunuzdur.
Evet. Evet.
Siz de Sivaslısınız.
Evet.
Bu sene onlardan ne kadar batman aldınız soğanla patates olarak?
Ya genelde hani batman olarak bilmiyorum da biz iki torba falan alıyoruz.
Yeterli oluyor mu? Hem ucuz oluyormuş eskiden hem de daha toplu.
Evet, evet. Yani kışın çok pahalı oluyor. O yüzden yazdan hani şimdi bu mevsimde alıp kışın kullanması daha iyi oluyor. Hani iki torba alıyoruz, yaza kadar da yetiyor.
Sivaslılar kışa hazır diyebilir miyiz?
Hazır.
Siz hazırsınız ama değil mi?
<laughs> Ben hazırım, bilmiyorum diğer bayanlara.
Çok teşekkür ederim. Peki dal turşusu yaptınız mı?
<laughs> Ben teşekkür ederim. Ben annem yaptı, ben yapmadım da evet.
Anneniz yapıyor. Siz biliyor musunuz dal turşusunu?
Biliyorum, hı hı.
Biliyorsunuz.
Severiz.
Zor mu peki dal turşusu yapmak?
Ya şey zahmetli yani onu toplayacaksın, temizleyeceksin, haşlayacaksın, e, tuzlayacaksın. O biraz zahmetli yani. Dal turşusu gerçekten zahmetli.
Eskiden dal turşusunu metislerde yakılıyormuş. Şimdi de öyle bir şey var mı?
Tabii tabii. Yani hı hı, tabii onda haşlanıyor yani.
Hala metisler yanıyor mu? Ha, haşlanıyor.
Tabii.
Anladım.
Tabii ki yapıldı.
Kaç batman patates soğan aldın?
Biz az alıyoruz, nüfusumuz az.
Nüfus az deyip az mı alıyorsun?
<laughs> Tabii.
Eskiden çok mu alıyordun?
Az ya da çok alıyorduk tabii.
Ne kadar batman alıyordun mesela eskiden?
Eskiden otuz batman alıyorduk ama on beş nüfustuk. Şimdi iki nüfus bir torba alıyoruz.
Ha, iki nüfusa patates alıyorsunuz.
He, üç torba.
Ne kadar patates alıyorsunuz?
yetmiş seksen kilo patates alıyoruz.
Yeterli mi?
Yeter. He.
Dal turşusu yaptı mı eşin?
Tabii.
Eskiden dal turşusu için metrisler yanıyormuş. Şimdi hala gelen günümüzde devam ediyor mu bu?
Bazıları yapıyor tabii. Yeri müsait olanlar.
Yeri müsait olanlar yani. Peki metriste iyi oluyor mu ta, e, dal turşusu yoksa normal kaynatmada mı iyi oluyor?
Ha. Onu ya şimdi onu yap, yapamayan e, nerede kaynarsa kazı yapamaz yani.
Ha, o bir ince işçilik.
Ee, tabii tabii onu az az haşlarsa e, siyahlanır, çok haşlarsa e, erir, orta olacak, güzel olacak.
Ortalık.
<laughs>
Kışa hazır mısınız?
Hazırız her hep hazırız zaten.
Bir Sivaslı olarak bu sene kışı nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi olur inşallah.
Soğuk olur Sivas'ta kış.
Sen Sivaslı değil misin?
Ben Sivas değilim.
Nerelisin?
Ben şey Ege'den geldim.
Ege'den geldin. He, ben de Ege'den geldik de. He.
<laughs>
Siz diyorsunuz, eski kışlar yok yani. Eskiden burada otuz derece e, soğuk olurdu da şimdi yok yani. Mesela bizim Sivas'ta on birinci ayın on beşi, on birinci ayın sonu inşaat daha çalışmazdı. Ama şimdi tabii birinci aya kadar çalışıyoruz. Eski soğuklar kalmadı.
Kalmadı mı?
Kar kalmadı.
Yani bugün Ekim beşi, hava günlük güneşli.
Tabii tabii. Eskiden yani e, on birinci değil mi buz tutardı. Sular buz tutardı. İnşaat falan dururdu ondan sonra da. Ama şimdi yok öyle. Yani mevsimler çok değil. Biz geçen sene ayağımız kara değmedi Sivas'ta. Yok yani Sivas e, kar suyundan beslenir. E, yağmur pek almaz. O yüzden de su kalmadı yani.
Vallahi
Ucuz ucuz bu sene iyi.
Almadık almadık.
Almadınız mı?
Almadık yok.
Ne zaman alacaksınız?
Hele sonra alacağız. Daha, bir daha yeni mevsim yeni başladı.
Patates ucuz.
Ben bilmem, on torba aldım.
on torba.
He, on.
Amca bilmiyor batmanını, siz biliyor musunuz?
Ne?
Kaç batman patates aldınız?
Yok biz daha almadık. Al, hele son alacağız.
Hele sonra.
He he he.
sekiz kilosu bir batman.
Doğrudur. on torba kaç batman eder?
Vallahi ben bilmiyorum.
Ben hesabını bilmiyorum.
Aslı Sivaslı sensin.
Vallahi ben hesabını ben bilmiyorum.
Soğan?
Soğan yüz elli lira.
yüz elli lira mı?
Telisi he yüz elli lira.
Tokat, tokat soğanı yüz elli.
He, doğru.
He.
Doğru.
Dal turşusu?
O, o birinde on lira şey soğanı belki büyük.
Dal turşuları hazır mı?
Turşular da
Yeni yeni hazırlıyorlar tabii. Turşular yapılıyor. Yeni yeni hazırlıyorlar. Yapılıyor turşular tabii ki.
Eskiden amca şey varmış mesela dal turşusunu yaparken metrisler yanıyormuş. Hala o metrisler yanıyor mu?
Ben bilmem onu abla.
Siz?
Onlar kalktı artık, o, o adetler kalktı.
Yok, yok onlar yok.
Nasıl yapılıyor şimdi dal turşusu peki? Biliyor musunuz?
Ya işte,
Dal turşusunu e, bahçelerine pancar ekiyor.
Evet.
E, sonra da işte e, güz gelince baharın ekiyor. Güz, güz gelince e, ateş yakıyor.
Suyun içinde bök.
E, kazanla e, suyu kaynatıyorlar. O pancarı içinde börtlüyorlar böyle. Sonra e, sarımsak, e, turşu biberi e, karıştırıyorlar. E, soğuyunca da bidonlara koyuyorlar. Turşu oluyor.
Ben geçen sene bu röportajı yaptığımda bana bir amca şey demişti. Sivaslılar dal turşusuz kış geçirmez. Doğru mu? Dal turşusuz kış geçirmez misiniz?
Doğrudur, doğrudur, doğru. O doğru.
Evet, çok ekiyorlar evet. Köylerde daha çok ekiyorlar.
En çok hangi yemeğin yanında gider peki dal turşusu?
Pilavının yanına çok gider.
Bulgur pilavı.
Tabii ki.
Sizce?
Dal turşusu her sofraya çıkartabilin istersen.
Hı. Sizce?
Bizde e, pilavla gider. Gider yani.
Abi sen hiç konuşmadın. Sizde gitmiyor herhalde. <laughs>
Vallahi bize gitmiyor, evet.
Peki teşekkür